Geceler ömrümden, sevinçler derdimden, yaşamak ölmekten.
Voilà, voilà, voilà. Que j'aimerais leur tendre la main. Mais ces sauvages me la couperaient. Mettrais ça sur le dos. Oh.
Bak bu kez gözlerime bak, bu kez gözlerime bak.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hepsi burada da efsane Kasım günleri başlamış. Seçeceğiniz herhangi bir kategoride %20'den %80'e varan indirimler var. 500-600 liralık falan indirimler. Reklamdır arkadaşlar. Yukarı kaydı.
Çarşıya giderken senin araban aynısından otoparka koyuyorlar. Biz dedik herhalde senin araba.
Nerede?
Şurada hemen petrol karşısında var ya.
Yok, çıkartmadım onu. Yayında mısın?
Aynen.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ölüm meleği Cihan'la tanışma şerefine nail oldum. <laughs> Cihan falan.
Burada ışık daha iyi.
Ama ben sigara içmiyordum ya, başlamadım tekrardan.
Kral. Adam.